Bu ejder meyvesi çiçekleri artık açma aşamasına geldi ve bu akşam açacak. Bu çiçeklerin açmasını timelapse video ile hızlı çekimde göstermek için kameramı tripod üzerine kurdum ve timelapse moduna aldım. Güneşin batmasını bekliyoruz. Çünkü ejder meyvesi çiçekleri güneş batınca açarlar ve gece boyunca açık olarak kalır, sabah güneş doğunca tekrar kapanırlar ve bir daha da açılmazlar. Güneş battı ve çiçekler birazdan açılacak. Birlikte izleyelim. Şimdi de sabah olmak üzere yine kameramı hazırladım ve bu defa da bu çiçeklerin kapanmasını yani solmasını hızlı çekimde izleyeceğiz.